Evet arkadaşlar, öncelikle cümleten herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Uzun zaman oldu, bir sene oldu. Bak tam tam bir sene oldu. Bir sene önce böyle videolar çekiyorduk. Tekrardan bu videoları çekmeye geldim. Ancak gidişata göre bu işler değişebilir. İlk etapta bakacağım durum ne, eskisi gibi mi, nedir ne değildir. Bu TrSro denilen Gamegami'ye ben bir giriş yaptım. Ancak öncelikle bir çar açtım. Bunu Wizard, yani tutturdular EU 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 EU. Tamam abi, ben EU açtım. Okeyiz, bunda hiç sıkıntı yok. Bir tane de ama Spear Nuker açacağım kendime. İki çar olarak kasacağım büyük bir ihtimalle. Şimdi ilk olarak ben buna item dizmek istiyorum. Yani premiumunu vesaire almak istiyorum. O yüzden bir 1100 silk çektim. Aga bir de silk ucuz yani. Oğlum bedava lan, daha ne istiyorum bak, 250 liraya 1100 silk alıyorsun. Bir premium 300 silk dediler. Ben bakmadım adam akıllı da. Premium nerede? Premium burada. Aga bak 300 silk. La bedava la kardeş. Bunu mesela alacağız. Garanti alacağız bunu. Bunu al böyle bir tane 290 silke. Çek babacım, hayırlı uğurlu olsun. Dress dizmeye gelirsek, dress'te ben çok kararsız bir insan olduğum için ben bir dress seçip geliyorum arkadaşlar. Allah arkadaşlar şu dress hoşuma gitti, yalan yok. Yani bir nevi güzel diğerlerine göre bana sorarsan. Ya biraz nazik olsun istiyorum. Şunu alıyorum ya. Silk, tüm eşyaları satın al. 175 silke geliyor. Al abicim, hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir çarımıza dressimizi koyalım diyeceğim. Dress nereye gidiyor? Buraya falan mı gidiyor? Nereye gidiyor bunlar? Aynen. Tümünü al babacım. Tamam. Giy bakayım bir. Sanki orada görünüşüyle fazla farklı ama bu şu kanat uçuyor mu? Uçmuyor. Bu böyle. Sağlık olsun, güzel olsun. Olmazsa gider arkayı değiştiririm. Şöyle şunu çıkartırım. Ha, bir şey yaparız. Hayırlı olsun, dresimizi aldık. Kasılma oranının gerçekten düşük olduğunun farkındayım. Gerçi 3 levelde buradan bir şey gelmez de ben burada ne partisine girmiştim? Aynen Penon partisine girmiştim ama kasmıyor abi. Bandit'e falan git dediler. Bandit'te de kimse yok. Bandit'te nereye gideceğim? O yüzden ben bir şu PH botu da ayarlayayım. PH botu da ayarladıktan sonra inşallah iki çarı birden bota atıp onlar kafasına göre sağda solda Yaho'da Maho'da yavaş yavaş kasılmaya başlarlar, kasılırlar diye düşünüyorum. Biz İSRO sisteminden biliyorum daha çok. Yani İSRO oynuyordum daha önce, bilen bilir. İSRO sisteminden çoğu şeyi bildiğimiz için burası biraz tuhaf geliyor. Hiçbir şey bilmiyorum çünkü. Bir arkadaşım da yok yani TRSRO'da şu anda. Bilgi alabileceğim vesaire. Bakalım. O da olur. O da olur kardeş. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Elle kasmayı da özlemişim ya. Char 4 level oldu bak. Free Ong önce PM demiş. Ben bunun Free Ong'una girdim. Aga ben bunun yanına gittim, adam için umrunda değil ya. Bakmıyor bile. Öldür yavrum. Öldür onu bebeğim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Nedir onun ismi? Bu ikinci Spear Nuker'i açsam mı açmasam mı kararsızım ama buna pot gerekiyor. Ben abi gidip pot yani gold'la da alırım da. Bir gold alacağım birinden, gördüm o satın alma muhabbetinden. Ben şöyle bir şey alayım şuradan bir ya. 20 silk zaten. Al bir tane bundan babam. Tamam bir tane de buradan MP alalım. Şimdilik bizi idare etsin hani, yok abi ölüyorum ya.
Yani baksana cana gidiyor direkt kasılmak için. Ben şöyle bir 10-15 level'e kadar elle kasacağım. Zevkine takılacağım bugün. Keyfi zaten, bugün izinliyim, bakalım duruma göre. Daha sonrasında bakacağız. Bot için daha şu an bot almadım. PH bot alacağım. Kendim alacağım abi. Kimseyle uğraşamam vallahi. Kendim alacağım tek başıma. Pasta takılırım onlara. Gelmişim çağrını ya. Baksana şuna bak, 76 premium'u bastım mı elle fark ediyor. 88. Bir de bu skill olayı hoşuma gitti ha. Seviyorum bu. EU'yu seviyorum da beceremiyorum aslında ama becereceğiz. Yapacak bir şey yok, öğreneceğiz. Staff'ı da sırf drop için açtım zaten. Ha, Bard mı yaparım, Cleric mi kararsızım. Bard da olabilir, Cleric de olabilir. Yani çarımız yok. Bilmiyorum. Karman karışık bir şey yaparız bakalım inşallah. Aga köpeğe bakacağım derken petim öldü ya. Gold'um yok, ben nasıl kaldıracağım bunu? Neyse dur şimdi ne yapacağım? Ben devil almayı unuttum arkadaşlar. Devil almayı unuttum ben. Kaç şuradan bir dakika. Premium Spirits. Şimdi şu devil nasıl, şu devil nasıl? Farkı ne? Farkı yok. O daha güzel bence. Benim görüşüme. Şu mavisinden alayım ben bir tane. Al babacım, satın al. Bu oyun niye kasıyor aga? Video açınca niye kasıyor ya? Öf. Neyse tamam, düzeldi. Nerede benim çantamız? Tümünü al. Şunu da açalım da. Bari bir şeye benzesin. Tak bunu da. MP'miz şeyimiz şu alsın. He tamam. Çar şu an hazır. Full artı full artı 18 degree bilmem ne. Oğlum 15 degree artı 7 lirayı canlı yiyeyim ben ya. La kardeş. Ciddi diyorum bak ha. TR sıra, TR sıra. Göreceğiz TR sıra. Vallahi hoşuma gitmezse oynamam, açık söyleyeyim. Hiç. Sarmazsa oynamam. Ama güzel gibi gözüküyor yani. Sistemi bilmiyorum da. Hani abidik gubidik bir sistem. Bütün PvP'lerin maşallahına sağladı. Sağ olsun. Ya bana sorarsan abi gerek yoktu. Benim eski kanala bile telif falan gelmiş. Gereksiz. Benim bakış açım. Şimdi arkadaşlar sıkıldığınızın farkındayım. Yani video sıkıcı olabilir. Çünkü ilk video, yani çarda bir şey yok. 5 level bir çardan bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bir telefon bekliyorum. Bu gold alacağım bir 500 M. Çünkü benim petim öldü oğlum. Ben bu peti nasıl canlandıracağım? Ben bunun için varım. Ben pet hastasıyım, onu biliyorsunuzdur, bilmiyorum. Pet hastasıyım, ben petleri seviyorum. Pet yanımda her zaman olmak zorunda. Benim yanımdan ayrılmayacak. Biraz da silki harcamak istemiyorum. Burada kaç silkim var zaten? 227 silkim var. O yüzden biraz gold alıp gold'la daha çok böyle zaten reverse'ymiş. Bak adam premium satıyor. Kaç para? Bir dakika dur bir dakika. 1.5 B. Yak babacım ya. Hoş ki istenilen tüm itemler alınır ister. Aga herkes ticaret yapıyor ya. Bak ben ona hakkım vermedim. Herkesin işi gücü ticaret. Başka hiçbir amacı yok. Yemin ediyorum bak, herkesin amacı ticaret. Ha sağlık olsun. Aslında bir çar olsaydı şuradan Pandora ananı avradını ya. Bir tane şöyle çarım olsa veya bir şey olsa şöyle yüksek level. Şu Pandora'yı açsam ben çarı çatır çutur 40-50 yaparım zaten direkt. Bilmiyorum da zaten biraz zor ama bakacak. Şimdi ben bu bir tane Onk PT'ye girdim Duden'in. Bu kaç level bunun? Dur bir dakika. 80 level Wizard. Tamam, bu Onk'ta kasıyor herhalde. Bir dakika Semer'e bir bakalım. Aynen Onk'ta kasıyor. Şimdi onun yanına gideceğim. Orada biraz kasılacağım. Prey'i de bastık zaten. Bir X Şeyi basabilirim. Dur bakalım, olacak yavaş yavaş arkadaşlar. Hiçbir şey aceleye olmaz. Hiçbir şey de birden olmaz zaten. Sağlık olsun. Şimdi yavaş bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar benim bu serverda çar almamamın nedeni, dedim konu olsun, video çıksın, güzel bir şeyler olur. Sohbet muhabbet içinde böyle çok güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. O yüzden kendim sıfırdan açıp kasmayı tercih ettim. Hem zevkli oluyor hem amaç oluyor, anladın mı? Oyunu kendi kastığın çarın ayrı oluyor. Şimdi çar aldım. Ben 100 level çar almasını da biliyorum. 500 lira 1000 lira verip. Ama gerek yok, anladın mı? Kendim böyle sıfırdan kasıp kendi zevkine bakacaksın. Adam rekabetini yapsın, önemli değil. Ama bakalım biz kendimiz yapacağız. Şimdilik bu video bu şekilde olsun. Kısa bir şekilde oyuna bir girişimizi görün, hem bir videoya başladığımı görün diye. Hani inşallah kanala abone olursunuz. Tekrar toplarız. Toplamazsak bakacağız yani, buna gidişata bakacağız. Ona göre hareket edeceğim. Herkese izlediği için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.